Merhabalar, bugün the man oyununda Buzlu Ovalar hikayesinin finaline geldik. O zaman hemen bir geç. Evet, oyunumuza başladık. Eksi yirmi iki derecede efsane patron savaşı. Tamam. Abi bunlar düştü, tamam. Şöyle. Lan. Heh. Gelmesin. Aa, geliyor. Kesin dövüş olacak ha. Şöyle. Abi çok zor ya. Ay! Oradan düşman da varmış. Şunu öldürelim. Bak şurada tam bir gizli nesne alanı var ya. Ay. Yokmuş. Abi çok zor. Öldüm ya. Evet, buraya geri geldim. Gidelim. Ha bak şurada yemek var. Ya kesin dövüş alanı gibi ya. Abi hasar aldım. Abi şu yukarıdan bir şeyler düşüyor ama ya ben ne yapabilirim? Abi düş, düşmelerinden dolayı ben ne yapabilirim ya? Tamam, buraya geri geldim. Şimdi şunu alalım. Ha tamam, öldü. <laughs> Şeye çarparak öldü. Abi hadi. <gasps> Düşüyordum az kalsın. Ya şuraya bir yere checkpoint. Tamam.
Abi canım. Tamam. Ya şöyle yukarıdan gidince bir gizli nesne çıkıyor mu diyecektim ya. Hadi neyse. Şu gizli nesneyi alırım ben. Şöyle yapacağız. Tamam. Şöyle. Dur, sol tarafta ne var bir bakacağım. Aslında şöyle de yapabilirim ya. Abi çok fazla canım gitti. O ne, füze atıyor. Şöyle öldürdük. Yok, öldürmedik. Şu şeyi alacağım. Abi şu ateş atan geldi. Abi çok zor. Hadi tamam. Tamam. Uf. Bir de her saniye ateş ediyor şu çok sıkıntı bir karakter, o yüzden. Uyuz oluyorum abi şuna. Ve öldü. <laughs> Elektriği çarparak öldü.
Şöyle bir gizli nesne var mı diye baktım da yokmuş. Yalnız şu yukarıda gizli, gizli alan falan yok mu? Ha, var harbi. Oraya nasıl gidilir? Ha bak gittim. Oo hocam. Bundan sonrası benimdir. Değil miyim ya? Aa geldi boss fight. Aa, ben nasıl oradan hasar yiyebiliyorum ya? O ne? Ne yapıyor? Bak. Ne yapıyor ya bu? Hasar da yemiyor. Ne yapıyor? Ha. Anlıyorum. Bu bize hediye yolluyor. Güzel hediyeler. Aha geldi. Yapalım. Bu boss fight diyeceğim de hiç zor falan değil. Bu ne? on bin. Aa. Aha geldi. Abi çok zor. Canım falan kalmadı şu anda benim. Bak şu iyi elektrik saldırısı sıkıntı. Oo tamam. Abi tüm alanı kaplıyor ama ya.
Hayır. Hayır ya. Yalnız bir şey diyeceğim de füze de gitti. Ne yapacağız? Bari füze gitmeseydi be. Şöyle. Ben nasıl kaçayım oradan? Baksana tüm alanı kaplıyor zaten saldırısı. Tamam geldi. Tamam. Ne yapıyor? Yine o elektrik saldırısı. Nasıl kaçayım ha? Tamam. Dur gelsin. Bak yine o aynı. Abi hareket edemiyorum. Oyun bu karakter cidden hızlı. Ne yapayım ben orada? Abi ne yapayım ya? Orada nasıl kaçayım ha? Aşağı gitsem zaten aşağı, aşağı giderken ölüyorum falan. Tamam. Şimdi gelsin. Ha bak geldi. Taktik buldum bu arada. Şimdi gelsin bir.
Şimdi bu hediyeleri atarken böyle zıpladığımda patlamaz. İşte böyle e, olduğum yerde falan durarsam ya da işte olduğum yerde durmuyorum da. Zıplamazsam falan patlama hasarından alıyorum. Bak az önce oldu. Bir de şu elektrik saldırısında şöyle yaparsam daha iyi olur. Taktik bu. Buldum. Ee, bu arada zıpladığımda patlama hasarı almıyorum o hediyelerden. Ve az önce ben bu saldırımı yaptığımda iki yüz kaç bayağı vurdum lan ben az önce onu yaptığımda. Bak şöyle yapacağım. Çünkü o zaman patlama hasarı alıyorum bu hediyelerden. O değil de ben şu, şu saldırımı yaptığımda bayağı hasar verdim. iki yüz kırk altı mı ne verdim? Tamam. Aa bitti. Bitti. Sonunda. Yalnız ben bunu daha önceden de kayıt falan almıştım. Kayıtlarda bozulmalar oldu falan da. Yani maç gibi o yüzden konuşmuyorum. Bizim karakter yumrukluyor yani. Böyle herkes yumrukluyor, kalıyor. Bizim karakter hiç şey yapmıyor. Tepki vermeden böyle yumrukluyor. Bitti mi? Final yaptık ya. Yalnız ben bir üç tane falan düşman kaçırmışım. Ve bak bir tane gizli alanı da kaçırmışım.
Resmi platform sizi sermayenize.
Bir tane kaçırmışım gizli alan. No, burada iki tane kaçırmışım diyor da. Ben bir tane kaçırdım. O diğerini de işte bulmuştum da onu saymadı oyun. Evet. Aynı ya. Hiç değişiklik yok. Oynadığınız için teşekkürler.
Evet. Şimdi normalde ben bayağı bir şey kaçırdım. Evet, çoğu yıldızı alamadım. Zaten tüm yıldızları alarsınız oyun size kostüm veriyor. Noel Baba kostümü falan. O değil de. Şimdi ben ne diyorum animasyon? Diyorum ki ben bu kayıt aldım oyunu. E, kayıt işte falan onu dedim de. Şimdi kayıt bayağı uzun sürdü. otuz dakika falan oldu. otuz bir dakika oldu falan. Neyse. İşte o kaydın o kadar uzun olma sebebi o boss'tu kanka. O boss, yani şu sondaki boss bayağı zordu. Ancak şimdi bir alışmış falanım ben sanırım. O boss'a karşı daha kolay bir şekilde yendim. Yani üç, üçüncü oynayışımda falan yendim. Yoksa önceki oynayışımda bir elli elliyi aşmıştı ölüm sayım. Bir de ayrıca ben bu aldığım kostümün bonusları falan da var aynı zamanda. Yani ne bileyim, şu mesela bizim şapkayı sersemleme direnci sağlıyor. E, sağlık sağlıyor. Maksimum sağlığımızı arttırıyor. Kritik şans sağlıyor. Çarpılma direnci sağlıyor falan. Ya bunlar da falan oldu. Bu bonuslar da iyiydi. Yoksa normalde ben o elektrikten on beş aldım da ondan normalde otuz alıyoruz. otuz hasar yiyoruz. Şimdi düşünüyorum da. Bir sonraki videomuzda bu ana hikayedeki bu dehşet bölgesi hikayesinde ki ve Buzlu Ovalar hikayesindeki tüm bo bossları oynadığım bir, yendiğim bir e, video gelecek. O zaman bu videoluk bu kadar olsun. Bu arada güzel bir emeğim vardı bu videoda. Ee, o yüzden bir beğenirsen sevinirim. Yani eğer videomu beğenirsen, ki bu sana kalmış bir şey. Çünkü eğer sen bu videoyu sevmediysen beğenmezsin. Ee, o zaman bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz. Hadi bay bay. Normalde daha uzun olurdu da bir tane bölüm yaptığımızdan dolayı kısa oldu. O zaman bay bay. Like atmayı unutma.